İlk gittiniz, dediniz ki bu bir kaza değil, ben bir gideyim bakayım. Gittiniz ve ilk gittiğiniz zaman neyle karşılaştınız?
Ya kesin kızı atmıştır diyorlar. Anne kız sürekli kavga ederlermiş. İşte Güllü abla da kavga edermiş. Sadece Tuğyan değil ki şimdi burada yiğidi öldür hakkını yeme.
Tabii.
Ama şöyle bir şey var. Tuğyan sürekli etrafındaki insanlara annemi öldürmek istiyorum, gebersin, ölsün gibi mesajlar atıp sağa sola söyleyince <clears throat> bu işte insanı farklı şüpheye doğru çekiyor. Bir de ya ben kaza olabilmem için bir sebep göremedim. Bu planlı projeli bir şey. Bakın Tuğberk'e ben neyde kızıyorum biliyor musun? Tuğberk beyefendi diyelim yine. Hani şöyle söyleyelim. Masumiyet karinesi devam ediyor. Ya sen olay yerinde yoksun kardeşim. Ya hiç mi insan demez? Benim annemin yanında Tuğyan vardı, Sultan vardı. Ya olayı görmüş gibi konuşması, sabahın köründe çıktı açıklama yaptı ya. Yazılı bir metin var elinde. Benim annem kendi canına kıymamıştır.
Onu gördüm.
İşte kendisi düşmüştür. Bu bir kazadır. Ya kimse konuşmuyordu ki Pelin Hanım. Kimsenin haberi bile yoktu.
Şimdi
Ya benim annem ölmüş. Ne açıklaması. Ne camı kırıp ben niye eve gireyim Onur Bey? Benim annem ölmüş ya.
Yani.
Otururum giderim. Ya müthiş bir şüphe var. Şüpheyi de Pelin Hanım kendileri çekiyor üstüne.